Merhaba doğa ve manzara avcıları, ben Melih Beşiktaş. Sizlerle beraber bugün Ergan Dağı'nı görmeye gidiyoruz. Ergan Dağı doğal güzellikleriyle ön plana çıkan Doğu Anadolu bölgesinin gözde dağlarından ve kayak tesislerinden bir yer. Sizlerle beraber keşfetmek için yola çıktık. Öyleyse hep beraber keşfetmeye gidelim. Ergan Dağı'nı sizlerle beraber keşfedeceğiz. Ergan Dağı, Doğu Anadolu bölgesinin en gözde kayak merkezlerinden bir tanesi. Hadi öyleyse hep beraber sizlerle keşfedelim. Merhaba arkadaşlar, sizlerle Ergan Dağı'nı keşfedeceğiz demiştik ve şu anda tam da o bölgedeyiz. Bulunmuş olduğumuz bölge Erzincan'ın Ergan Dağı kayak tesisleri. Burası Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük pistine sahiptir. Dünyanın ise üçüncü pistine sahip uzunluğu vardır. Pist uzunluğu on iki kilometredir ve bu bölgede kamp yapmak isteyenler, doğa yürüyüşü yapmak isteyenler ve aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi bungalov evleriyle de beraber burada çok güzel vakitler geçirebilirsiniz. Doğa ve manzara avcıları keşfetmeye devam ediyor. Öyleyse gidelim.
Evet, aynı zamanda değerli takipçilerim, Erzincan Kayak Merkezi'nde yerli ve yabancı turistler için vazgeçilmez olan bu kayak merkezi gerçekten ama gerçekten çok güzel bir yer. Tabii ki bunda hiç kuşkusuz bulunmuş olduğumuz bölge Erzincan olunca da tabii ki de yöresel ürünleri de kaçınılmaz oluyor. Tabii ki de başta gördüğümüz Erzincan deri tulum peyniri, gerek olsun aynı zamanda bidon peyniri ve buradaki birbirinden lezzetli olan ürünlerimiz, çiçek balımız, Erzurum göğermiş peynirimiz ve eski Ardahan kaşarımız da çok lezzetli olduğu için burada sizlere de bunun bilgisini vermek istedik. Tabii şöyle bir etrafı da bir bakarsak gerçekten manzarası o kadar çok güzel ki bu bölgenin. Burada yamaç paraşütü bile çok güzel yapılıyor. Bununla alakalı da sizlere video bulabilirsem göstereceğim. Hepinize teşekkür ederim. Keşfetmeye devam ediyoruz. Aynı zamanda Atik ailesi de buradaymış. Kendilerine sevgi saygılarımızı iletiyoruz. Erzincan Ergan Dağı'ndan keşfetmeye devam ediyoruz.
Oo, sadece nefes almam gerekli. Oo, bu gece bana gelmen gerekli. Gelmezsen gelme.
iki bin dört yüz rakıma doğru ilerlemekteyiz. Şu anda hava gerçekten çok soğudu ama inanılmaz keyifli bir yer. Herkesi bekleriz. Evet, kaldık burada. <laughs> Evet, iki bin dört yüz rakıma metreler kaldı. Bulunmuş olduğumuz bölgede hava sıcaklığı eksi on beş derece. Evet arkadaşlar, doğa ve manzara avcıları. Evet, gerçekten güzel bir yolculuğun ardından iki bin dört yüz rakıma geldik. Erzincan Ergan Dağı'ndayız. Keşfetmeye tüm hızımıza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada artık hava o kadar soğuk ki on, eksi on beş derece. Ama manzaramız çok güzel. Gerçekten görülmeye, kayda almaya değer bir yer. Çok güzel oldu. Geldik. Şimdi içeri gireceğiz ve bir kafe, çay, neyse devam ediyoruz. Doğa ve manzara avcıları için, ki hele ki benim için çok güzel bir yer oldu. İkinci pist, ikinci kategori olarak geçmektedir bu bölge. Üçüncü pisti de var. Buradan gidiyor ama şu anda burası kapalı olduğu için sizlere gösteremiyorum ama bir gün burayı da sizlere mutlaka göstermek isterim. Şimdilik keşfetmeye devam ediyoruz. Öyleyse devam edelim. Evet, şu anda iki bin dört yüz rakım olan Ergan Dağı'ndan aşağı doğru süzülmekteyiz. Hava gayet güzel ama bir o kadar da soğuk. Güzel yerler gördük, güzel yerler keşfettik hep beraber. Keşfetmeye devam ediyoruz. Evet, şu anda iki bin dört yüz rakımdan Ergan Dağı'ndan aşağı doğru teleferikte inmekteyiz. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel manzaralara şu an şahit oluyoruz. İşte sizlere Erzincan Ovası. Evet, doğa ve manzara avcıları Ergan Dağı'nı keşfetmeye tüm hızıyla devam ediyoruz. Bu görmüş olduğunuz bölge ise kampçıların ve doğa yürüyüşü yapmak isteyenler için inanılmaz bir yer. Devam ediyoruz. Şu anda bulunmuş olduğumuz bölge ise Ardıçlı Gölü adı verilmektedir. Bu göl kışları buz tutuyor ve güzel bir görsel şölene şahitlik edebiliyor. İşte görmüş olduğunuz gibi karlar üzerinde altında buz tutmuş gölümüz Ergan Dağı her şeyiyle çok güzel.
Doğa ve manzara avcıları hep beraber Erzincan Ergan Dağı'nı sizlerle beraber öğrendik, keşfettik ve neler yapılabilir bunların bilgilerini sizlerle paylaşmaya çalıştım.
And got so far, but in the end, it doesn't even matter.
Umarım videomdan memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki doğa ve manzara videolarıyla sizlerle beraber olmak dileğiyle kendinize iyi bakın, takipte kalın.
I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far.